Herkese merhaba. Bu videomuzda gece görüş iksirini anlatıyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Gece görüş iksirini içtiğimiz zaman adından da anlayacağınız üzere bize geceleyin görme yetisi veren bir iksirdir. Normal seviyesinde üç dakikalık bir etki süresine sahiptir. Süreyi uzattığımız zaman sekiz dakikalık bir etki süresi elde edebiliriz. Ancak tabii ki bunun seviye ikisi bulunmamakta arkadaşlar. O yüzden ışıktaşı tozunu bu iksirimizde kullanamıyoruz. Patlayıcı yaptığımızda da yine aynı etkiler geçerli. Kalıcı yaptığımız zaman her zamanki gibi süresinde düşüş yaşıyoruz. Normal seviyesi kırk beş saniye. Seviyesini, süresini arttırdığımız zaman da iki dakikaya çıkartıyoruz arkadaşlar, ya da düşürtüyoruz demek daha doğru olur. sekiz dakika nereye, iki dakika nereye? Gerçekten bu kalıcı iksir çok acımasız. Malzemelerine bakacak olursak ana malzememiz altın havuçtur arkadaşlar. Altın havucu iksirimize eklediğimiz zaman gece görüş iksirini elde ediyoruz. İsterseniz hemen birlikte bir tane yapalım. Nether yumruğumuzu ekleyerek karışımımıza, iksirimize başlıyoruz. Altın havucu eklediğimiz zaman gece görüş iksirimiz aslında tamamlanıyor. Tabii ki biz bunun daha uzun süreli olmasını istediğimiz için içerisine kızıl taş tozunu ekliyoruz. Patlayıcı olması için içerisine barut ve kalıcı olması için içerisine ejderha nefesini ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu bir test edelim. Bakalım bize ne gibi bir etki sağlıyor, birlikte görelim.
Evet, neden gece görüş iksiri çalışmadı? Bunu aranızda mutlaka bilenleriniz vardır. Eğer bilenleriniz varsa şu an videoyu durdurup yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Ben şimdi size açıklayayım neden bu gece görüş iksirinin çalışmadığını. Çünkü arkadaşlar bizim oyunumuzda şu an bir shader var. Shader Pack. Shader Pack'te bu oyunu oynadığımız için gece görüş iksiri ne yazık ki çalışmıyor. O yüzden shader'ımızı kapatıp tekrar deneyelim. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi gece görüş iksirimiz çalıştı. Aynı gündüz gibi biraz daha değişik bir atmosferle her yeri görmemizi sağlıyor arkadaşlar. Bazı yerlerde gerçekten hayat kurtaran çok kullanışlı bir iksir olabiliyor arkadaşlar. Gece görüş iksiri. Şimdi sizinle gece görüş iksirinin çok önemli bir özelliğinden daha bahsedeceğim. Bunun için End'e gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce bir End'e gidelim. Evet arkadaşlar, yakınımızda bir yerde End şehri var. Onu göremiyoruz. Şimdi bu End şehrini görmek için görüş mesafesini arttırabilirsiniz. Bilgisayarınız çok iyi değilse görüş mesafesini arttırdığınız zaman oyunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ancak gece görüş iksirini End'de içerseniz End city'lerin, End şehirlerinin ucundan böyle önünden arkasından bir parçasını görerek nerede olduğunu tespit edebilirsiniz. Şimdi bakın birlikte bunu deneyelim. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi End şehrini hemen görebiliyoruz. Hemen nerede olduğunu anlayabiliyoruz. End'de End şehri ararken gece görüş iksirini kullanabilirsiniz. Gerçekten çok işe yarayan bir iksir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.